Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size Phuket'te market fiyatlarını göstereceğiz ama bu normal bir market değil hocam. Normal marketlerde fiyatlar pahalıydı. Burası toptancı marketi, makro market burası. Biraz oldu, biz geldik buraya, biraz gezdik. Fiyatlar uygun, onları da size de gösterelim. Ya normal market fiyatının yüzde otuz gibi daha ucuz gibiymiş gibi hissettirdi bize. Bakalım şimdi sizle birlikte göreceğiz şimdi.
Bilmiyorum ki şu anda.
<laughs> Neye baktığımızı bilmiyoruz, tamam.
Bilmiyorum.
Şöyle bir şey. on dokuz bahtmış.
Lot dedikleri bir şey. Bunu muhtemelen et yemeklerine falan koyup kavuruyorlar.
Gerçekten yani ne olduğunu bilmiyorum ama böyle bir sebze değil mi?
Sebze aynen kavurma yapıyorlar canım.
Ha mesela şurada bezelye mi var? Şu bezelye mi? Oo, bezelye biraz pahalıymış.
Bezelye değil yavrum. Ha.
Şu şu. Evet, o biraz pahalıymış.
E, o pahalı. Patlıcan da pahalı ona bakar.
Ee, ama böyle patlıcanı ilk defa görüyorum ben. Normalde küçük oluyor hocam bunlar. Küçükler her yerde küçük patlıcan görüyoruz ama böyle büyük patlıcanı ben ilk defa gördüm. yüz baht, üç dolar yani iki tanesi. O biraz pahalı.
İşletmeler alıyordur işte buradan ya. Tay mutfağında çok karışık yapıyorlar ya.
Bak onun da var ya bir turşusu olur var ya elindekinin.
Aynen.
İnanılmaz güzel turşusu olur.
Bebek mısır baksana yirmi üç baht.
Evet evet çok güzel. Çok güzel.
Ve çok fazla. Mutfak olsa.
Şimdi değerli arkadaşlar, dediğim gibi bu normal bir market değil. Burası toptancı market, makro market.
Ay, mesela, mesela onların o klasik pad thai yemekleri var ya, ona muhakkak misket sıkıyorlar.
Evet, bu o mu şimdi?
Misketi de başka yerde görmemiştim.
Misket limon mu bu?
Ha. Yavrum bayağı.
iki kilo falandır herhalde. O bayağı büyükmüş.
Evet. Bayağı büyük.
Ama o yüz altmış beş mesela, o bayağı ağır herhalde. Şu biraz daha hafif. Yani bilmiyorum kaç kilo olduğunu. Hocam burayı da nasıl bulabilirsiniz? Atıyorum Phuket'e geldiniz. Makro market diye şey yazarsanız navigasyonunuza sizi getirir. Yoksa merkezde başka büyük marketler var. Alışveriş merkezlerinin altında. Biz genelde onu kullanıyorduk. Mesela Big C diye bir market vardı, onu kullanıyorduk. Fakat burayı yeni öğrendik. Türk restoranı olan arkadaştan öğrendik.
Yani gramajına şeyine göre zaten.
Şu mantar bir dolar hocam. E, paketi bir dolar. O yaklaşık iki dolar.
Bu iki ama baksana.
Evet, o pakette iki dolar. Uygun uygun yani, burası uygun.
Yani hele küçük bir tavan mutfağın olursa.
Evet. Hocam etler de böyle. Kilosunu bakalım. Evet, şuradaymış. Hocam porkun kilosu, şunun kilosu yüz on iki baht diyor. Yaklaşık üç buçuk dolar yapar o. Diğer şöyle dilimlenmiş falan olanlar da dört dolar, dört buçuk dolar civarı. Domuz bunlar. Şurada domuzun bacağı.
Yavrum bak koyun kıyması var burada.
Neye bakıyoruz?
Koyun değil mi bu? Kıyma görmemiştim de. üç yüz elli baht diyor.
Evet, koyunmuş.
Bak kıyma.
Evet, aynen koyun. Mesela o kaç?
Ne, Nebati'yi buraya ışınlamak lazım.
dört yüz baht diyelim. <laughs> dört yüz baht o biraz pahalı ama.
<laughs> Bayılır bayılır.
dört yüz baht ne yapar?
Bak pahalı olsun.
on üç dolar yapar. bir kiloymuş, on üç dolar yapar. İlginç bir sürü şey var değerli arkadaşlar. Mesela burada yine kilosu iki yüz altmış dokuz baht olan böyle bir koyun bacağı falan bir şey işte kilo olarak satılıyor. Mesela burada bakın altı bahttan daha ucuz hiç su görmemiştim. Burada yarım litre su dört baht.
Gerçekten uygun. En az yüzde otuz daha uygun. Kesinlikle diğer marketlere oranla burası. Nedir o?
Ton balığı gördün mü?
Ton balığı mı?
Aynen bak bin, bin üç yüz elli gram diyor, kocaman.
Vay be.
Bu ton balığı yani bak sandviç with tuna. Ee, yani bunun içinde sadece sandviç olamaz herhalde.
Ağırlığından anlarsın.
Ağır.
O zaman balıktır.
Bayağı balık.
Ne kadarmış? Mesela ilginç, bunu alamayız da hocam. Yani evimiz olsa alırdık.
Ya iki kiloya yakın iki yüz yetmiş baht diyor.
dokuz dolar.
Ama enteresan bir şey. Hiç daha önce bu kadar.
Evet, ilginç, ben de ilk defa gördüm. dokuz dolar. Peki onun küçüğüne bakalım. Hocam şöyle dörtlü olanları var.
Onlar kırk üç lira.
Tanesi otuz bir bahta, yani bir doların altına denk geliyor. Çok az altına denk geliyor. Şu da bir doların bir tık üstüne denk geliyor. Tanesi kırk iki bahta geliyormuş falan. Ee, bunları değerli arkadaşlar denemeniz lazım. Yani uzak doğuda bakın bir sürü ton balığı çeşitleri var. Dışındaki fotoğraf gibi olmayabiliyor. İçinden böyle soslu, domatesli bir şeyler de çıkabiliyor. Haberiniz olsun yani kılçıklı falan da çıkabiliyor. Doğru olanını, damağınıza uygun olanını bulmanız lazım. Çünkü gördüğünüz gibi gerçekten çeşitli fazla. Mesela geçenlerde ben böyle bir tane almıştım. Dışında eti böyle görünüyordu. İçinden domates soslu, kılçıklı bir balık çıktı. Denemek lazım.
Makarna.
Aynen makarna.
Her yer makarna.
Şimdi makarna bakalım. Yani makarna yapar mısınız bilmiyorum ama en azından hadi bakalım şöyle bir şeye bakalım. dört dolar bu. Bu makarna mı onu da bilmiyorum da dört dolar.
Makarna bebeğim sen.
Ya ne bileyim şimdi bu, sen dedin ya hani bu noodle falan farklı oluyor gibi. Ha bunlar makarna, bunlar okey. Hocam burada şu koca çuval.
Makarna pahalı burada ama farkında mısın?
Evet o evet farkındayım.
Pahalı.
sekiz dolar gibi bir şey. E, kaç kilo onu anlayamadım ama.
Bak
Büyük bir şey. Mesela o ne kadar tatlı?
yetmiş iki baht diyor.
iki dolar. Ya açıkçası hocam Türkiye'de fiyatı bilmiyorum. Bir paket makarna burada iki dolar şu anda. Aynen bu da aynen iki dolar. Bunlar da öyle iki dolar paketi. Ha bunlar İtalyan makarnaymış. Bunlar şey herhalde tatlım. İthal olduğu için pahalı oluyor olabilir.
Tabii onların kendi makarna üretimi var mı ki? Bilmiyoruz ki onu.
E, noodle'dan başka bir şey yemiyorlar. Makarnaya sıra geliyor mu bilmiyorum. Hmm, domates sos muymuş bu?
Orada kocamanı var bak işletmeler için.
İki buçuk dolar gibi bir şey. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Salça mı acaba ya?
Bebeğim spagetti sosu düz do- domatesli sarımsaklı bir sos.
Ha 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 ha. Okey.
Bunlar makarna sosları. Bolognese, balıklı, carbonara dediği e, krem peynir ve soğanlı.
Tamam tamam. Tamam. Sen olmasan ben onu salça zannedecektim ya. Evet. Evet, hazır makarna soslarıymış.
Bu düz domates sosu. Mesela bunu alsan domates çorbası iki üç tane yaparsın. Ama burada bak direkt işletmeler için var. Kocaman.
Evet. Kaç dolar? on üç dolar gibi bir şey.
Ama iki buçukluk.
Litre.
Evet. Burada bütün dünya mutfaklarını yapabilirsin. Sonuçta işletmeler için bir yer ya burası.
Evet. Mesela yağ da ilgi çekebilir. Bunlar nedir? Ee, zeytinyağı mı?
Zeytinyağı. Evet, beş litre bin üç yüz.
Oy.
Normal.
Hocam evet. Yani otuz altı dolar. beş litresi otuz altı dolar değerli arkadaşlar. Yani bilmiyorum Türkiye fiyatlarını.
Türkiye'de de gayet pahalı.
Şöyle bir litre olanın fiyatını okuyamıyorum ama şurada bir tane var. O e, dokuz dolar.
Bak bizim Onlar da işte lavaş aynen sarmak için kullanıyorlar ya birçok yerde.
Aa evet, lavaş. Fiyatını göremiyorum değerli arkadaşlar.
Bak buradakine bak.
Ha burada varmış. Evet.
yüz dört diyor.
üç dolar. üç dolar üç yüz altmış grammış değerli arkadaşlar. Lavaş ekmeği üç dolar. Burada çeşitli olanı da var işte, değil mi? İçinde baharatlı olanları falan. Aa burada bir sürü çeşitli buğdaylısı varmış falan. Yaklaşık dört dolar, beş dolar seviyesinde. Yani evet, bu marketten her aradığımızı bulamayabiliriz ama büyük çoğunluğunda bulabiliriz. Oy, mayoneze bak.
İşletme için işte ya.
dört dolar.
Şekersiz diyor.
dört dolarlık bir mayoneze bakıyoruz orada. İşletme için aynen toptan sonuçta. Şu neymiş? Şunu ilginç ya.
Hangisi?
Bu. Bu ilginç bir şey.
E bunlar işte biberli bir sos bu. Bunları hem salatalara koyuyorlar. Susam da varmış içinde. Japon sosu.
Japon sosu.
Ha, öyle.
Evet hocam, ne olduğunu anlayamadık ama Ezgi'nin elinde böyle bir rengi var. Bir tane de şöyle biraz daha hardal rengi olan var.
Acı o.
Ha acıymış, o yüzden rengi değişik. Okey. Böyle.
Barbekü gibi olanı var.
Kajuyu gördüm.
Mayonez gibi olanı var.
Kaju gördüm ya. Nedense ilgimi çekti. Kaç gramsın kaju sen? Hocam sekiz yüz gram kaju e, dokuz dolar. sekiz yüz gram kaju dokuz dolar uygun mu bilmiyorum. Ya işte bunların matematiğini hepsi siz kendiniz yapın değerli arkadaşlar.
Fındığın fiyatına bak.
Nerede? on bir dolar.
Fındık ama yarım, yarım.
Ne kaç gram? Yarım kilo. Yarım kilo fındık on bir dolar değerli arkadaşlar.
Çok kıymetli ya.
Badem de on bir dolar. Ya yok badem ha on bir dolar değil, yedi dolar.
Antep fıstığına var.
Bunun, bunun adı badem miydi?
Badem. Hı.
yedi dolar. E, beş yüz gram. Ceviz sekiz dolar. Çevirmesi biraz zaman alıyor değerli arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Zihnimde dolara çevirmem gerekiyor önce. Aa bu senin içtiğinden değil mi? Şişesi de benziyor da hani büyükmüş gibi.
Bin tane çeşit şey. Bu belki olabilir ama.
Hocam Ezgi bir Ezgi bir içecek içiyor da adı kombucha diye bir şey herhalde. Rengi bu. Şişesi de böyle bir şey ama daha küçük tabii. Acaba dedim litreli mi?
Evet.
Bu bir litre olanıymış da.
Ya baksana üstünde bunun sarımsak gibi bir şey var. Bu var ya felaket bir şeydir.
Evet.
Ha. Garlic sos diyor zaten. Pickled neydi? Ha, turşu.
Turşu suyu mu?
Sarımsaklı turşu suyu bu.
Ay, ay nasıl kokar?
Güzel olabilir.
Çok kötü kokabilir.
Güzel olabilir.
Çok kötü kokabilir.
Turşu suyu da.
Anlaşamadık. Şunu seversin ama Ezgi. Gel. Gel tatlım bak şuna.
Ya tamam.
Seversin bunları ya. Aa hocam domuz bacağı yemedi. Hocam lüzumsuz ne varsa Ezgi Hanım yiyor fakat domuz bacağı gibi lezzetli ürünleri yemiyor. Mesela şunu sevmez misin?
Bak bambu bu.
Şunları.
Ya dur dur oraya bakma bir.
Bak ya.
Bambu bu. Görüyor musun? Koyuyorlar demek ki bir şeyin içine.
İki buçuk dolar. Neymiş ki bu bambu?
Bambu yemeklerin içine kavuruyorlar işte. Bir sürü şeyi karıştırıp kavuruyorlar.
O zaman şu da dal gibi olanı.
Evet.
Ya hocam işte hepsini gösteremem size ama mesela ne olduğunu bilmiyorum. Turşumsu bir şey.
Ana kuru patlıcan var ya. Öyle değil mi? Ha mantarmış ya. Ben de var ya.
<laughs> Ya şu fasulyeye bak. Şunlar e, kuru fasulye fasulyesi mi?
Nerede? Börülce bebeğim.
Ay börülce, nalet gele börülceye.
Börülce.
Şu kuru fasulye mi?
Kurutulu. Kuru fasulye çeşidi, evet.
beş yüz gram kuru fasulye bir buçuk dolar. Bu uygun sanki ya. Türkiye'den daha mı uygun acaba?
Değildir Türkiye'den daha uygun.
Ya bilmiyorum şimdi de.
Ya gramajı az zaten. Gerçi Türkiye'de de artık böyle bakliyatları A yüz bir'de, şokta falan küçük şeyler halinde satılıyor, yarımlık falan.
Hadi ya, o seviyeye düştük mü lan? Evet, kurutulmuş mantarlar yaklaşık yedi dolar.
Ben de var ya. Kuru patlıcan falan <laughs> aklım gitti eve.
<laughs> Bir sürü mantar çeşidi var. Şimdi hepsini göstermeye gerek yok. Bu yemeğin üzerine atılan bir şey herhalde.
Evet.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Bak işte pişmiş sarımsaklı. Bu kesin fena bir şey yani.
Kötü mü? Kötü bir şeymiş değerli arkadaşlar. Şu neymiş şu? Şuna baksana şu. Çikolata gibi görünüyor.
Bu balık soslarından bak. Yemin ederim olur yani. Evet. Fermente fiş sosu. Felaket bir şey yani. Çok ağır.
Neyse, bunlardan uzak duruyoruz hocam. Yemeklere de mümkünse böyle sos koydurmamaya çalışıyoruz.
Katıyorlar işte şunlardan.
Aa şu, şu ilgi çekebilir. Gel tatlım. İnsanlar bununla ilgilenebilir. Hocam balık, su ürünleri, deniz ürünleri bilmem ne. Şimdi bu balık ne balığı bilmiyorum. Ee, tanesi mi kilosu mu onu da dur bakalım. Anla. Ha, kilosu yüz elli bahtmış değerli arkadaşlar. Tanesi de beş yüz ile yedi yüz gram arasına geliyormuş. O zaman bu yaklaşık yüz baht civarı bir şey. Yok bu. Burayı tam anlayamadım değerli arkadaşlar. Anlayabilen varsa anlasın. beş yüz ile yedi yüz gram arası olduğunu düşünüyorum. Kilosunun da yüz elli baht olduğunu düşünüyorum. Yani eğer doğru düşünüyorsam bu yüz baht civarı bir şey olması lazım. Yani üç dolar gibi bir şey. Bu kırmızı balık hangisi bilmiyorum burada. Adı yazanlar. Ha red, tamam okey şu. yüz on beşmiş kilosu. Bir tanesi de dokuz yüz ile bir kilo iki yüz gram arası geliyormuş. Demek ki abi yüz on beş baht civarı, yani yine üç dolar, üç buçuk dolar civarı. üç buçuk dolara bunlar kafayı yemiş değil mi ya? Bunlar bedava. üç buçuk dolarsa seksen seksen beş lira bir şey yapıyor işte. Bu tatlı su balığı herhalde, yemem. Tatlı su balığı olacak işte. Zaten çok sağlıklı da görünmüyor şu anda. Biraz böyle. Evet. Sağ olun. Şu evet. Oy pahalı tabii. Kaliteli balığa geldik. Hemen fiyatlar yedi yüz elliye falan çıktı hocam. Ezgi'nin ilgisini çeken bir şey. Ezgi'nin gerçi ilgisini çekmeyen bir şey yok ki. Yine internetten bir şeyi bak orada Google'lıyor. Burada bir şey gördü. Hemen Google'lıyor. Hocam Ezgi ile markete gitmeyiniz. Hele acil bir işiniz varsa markete hiç gitmeyiniz. Ben şimdi bizim aslında tükettiğimiz peynir meynir, ben o tarafa doğru uzayacağım. Bugün sabah mesela bir alışveriş yaptık. Biz otuz dolar civarı bir şey, böyle bir market alışverişi. Ne aldık? İşte ekmek aldık, peynir aldık, domates aldık, meyve suyu aldık gibi. Ha, mesela Ezgi'nin dediği o kombuça içeceği buydu değerli arkadaşlar. Az önce gösterdi. yirmi beş bahtmış. Kaç alıyoruz hatırlamıyorum. Bunun aynısını seven eleven'dan alıyoruz. Hatta Ezgi'ye bugün sabah iki tane aldık işte. Orada da yirmi beş baht herhalde ya. Benim ilgimi şimdi yoğurt, yoğurt ve peynirler çekiyor. Evet, Grek yoğurt. Oy bak burada yarı yarıya daha ucuz hocam. Şimdi değerli arkadaşlar bu Yunan yoğurdu Yani bizim yiyebileceğimiz, tüketebileceğimiz yoğurt. Aslında fiyat aynı ya. Tatlım bunların fiyatı aynı değil mi? Orada da bu Grek yoğurt iki yüz seksendi. Bizim eve aldığımız şurada yine böyle elli beş falan.
Yolida evet. Aynı fiyat.
Evet, yoğurtta falan bir değişiklik olmadı burada. Keşke olsaydı ama.
Bulgar yoğurdu da var burada ekstra.
Yalnız şu, şu ilginç bir şeymiş Sevdalı.
Sen yemezsin bir kere, ilginç falan diyorsun ama.
Ama Grek yoğurt diyor. Bizim bildiğimiz
Evet tamam, normal yoğurdun üzerine, normal yoğurdun üzerinde pirinç patlaklı, kakaolu, tat, yani içine karışık tatlı gibi bir şey yok.
tatlı midemi bulandırırsa yemem.
Sen zaten yemezsin.
Hocam beni hemen eliyor böyle sen yemezsin diyerek.
Bunda da mesela granola gibi işte yani şeyler var. Kırmızı meyveli falan.
Ama bunların fiyatı çok uygunmuş, altmış beş ya.
Ay istiyorsan alalım, karıştırmazsın.
Benim için değil, sen yiyeceksen alalım bak.
Yok, var şu an yoğurt.
Heh. Abi yoğurt da burada var.
Ha bunu bak hiç görmedik. Ne bu? Ama pahalı. Pahalı.
Bu krem peynir değil mi senin istediğinden?
Ha evet. Krem peynir.
Peynir yazmıyor ama.
Bence de krem peynir o.
Aynı markanın krem peyniri.
Sour krem dediği ama şey olmasın.
Ben bilmiyorum.
Kremalar var ya burada, krema olmasın.
He, olabilir belki de.
Yemeklerin içine katılan kremalar.
Olabilir, olabilir.
Krema galiba.
Aynen, alt taraflar da komple kremaymış.
Aynen.
Hocam görüyor musun? Krem peynir diye alıp kremayı yiyecektik.
Sahur duyma duydurur.
<laughs> Aynen.
Krem peynirler bak var burada. Pahalı.
Evet, pahalı. Peynir ürünleri pahalı biraz. Neden? Çünkü bu arkadaşların sofrasında peynir yok. Yani kültür olarak peynir tüketmedikleri için yabancı yerlerden ithal ediliyor. Dolayısıyla pahalı oluyor. Bakın şunlar güzel kaşarlar mı? Aynen kaşarlar, cheddarlar. Ha, aynen şunlar cheddar alttakiler. Şu kaşar. yedi yüz seksen beş baht diyor. Yaklaşık on beş dolar civarı değerli arkadaşlar.
Ama bak.
Kocaman ama tabii dev gibi bir şey. Mesela o üç yüz seksenmiş değil mi?
Bunu görmedim.
üç kilo yüz yirmi grammış o. bin yüz seksen beş bahtmış. Yani otuz üç dolar, otuz dört dolar. üç kiloluk şey otuz dört dolar kaşar.
Ben gözüme göre bir peynir bulamadım.
Biz şu tarz bir şey alıyoruz. Bu, bu cheddar'dan alıyoruz. Tabii bize kaşar maşar da var. Yani bu cheddar'dan bir tane alıyoruz. Ekmek mekmek aynen. Bakalım burada da ekmekler var. Aa, ekmek burada ucuz lan, yirmi beş baht. Şuna bak.
Al bir tane. Ama hemen biter. Kof yani şey. Boş.
Boş da yine de ekmek. yirmi beş baht yaklaşık yirmi lira hocam bir ekmek. E, gramajını söyleyeyim size. iki yüz yetmiş gram diyor. iki yüz yetmiş gramlık ekmek yirmi lira. Aa, Türkiye ile aynı fiyat ne? Türkiye'de ekmek yok, aynı fiyat mı? Bilemiyorum hocam ya. Türkiye'de iki yüz gramdı herhalde ekmekler değil mi? Şekerli çıkacağından şüpheliyim.
Şekerli değil mi?
Şüpheliyim şekerli çıkma ihtimaline.
Bugün şeyden sonra şekerli.
Bence bizim ekmeğimiz doğru. Ben bizim ekmeğimizden devam edelim derim. Başka da bir şey demem.
Bırakacağım, bunu da bırakacağım.
Bence bırak ya. Bizim ekmek güzel. Hocam biz Karadeniz ekmeği mi? Ne ekmeği bizim?
Ekşi mayalı normal Türk ekmeği gibi. Ya, ya dünyanın her yerinde ekşi mayalı ekmek var da.
Ya ekşi mayalı bir ekmek bulduk.
Güzel yani.
Bir sürü ekmek çeşidi içerisinden bir tanesini gerçekten sevdik. Oradan devam ediyoruz biz. Bizim aldığımız ekmek de gramajını bilmiyorum ama yarım kilo civarı ve e, yüz altı baht yani üç dolar. Ha, şu kaşardan var bizde.
Biz bunu ama daha iyi fiyata aldık. Burada iki yüz elli
Ama bu biraz daha büyük bence.
değil. Aynı.
Bence büyük.
Aynı.
Aynı, tamam Ezgi aynı diyor. Aynısından yiyormuşuz hocam hocam. O zaman hocam. <laughs> Aa bak şu yandaki şey eski kaşar gibi. Aa bak bak şunlar tulum peyniri falan.
Abi gel sen de bak buralara bak.
Oy.
Gel buralara bak. Görüyor musun?
Hocam fiyatları görüyorsunuz. Tabii bu kilosunun fiyatı değerli arkadaşlar. Yani şöyle bir sıfır nokta yetmiş gramlık bir şey alırsak seksen yedi buçuk bahtmış bu. Değil mi? iki buçuk dolar şöyle bir peynir. Mesela peynirin ucuzu bulunursa kesinlikle kaçırmıyoruz, almaya çalışıyoruz. Gerçi ucuzunu bulamazsak pahalısını da alıp yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok da. Mesela yüz altmış bir baht diyor değil mi şu, şöyle bir peynire?
Evet.
yüz altmış bir baht. Hocam yaklaşık dört buçuk dolar.
Peynirler bana şu an pahalı geldi.
Evet, evet bence de öyle.
Ama eğer düşürebileceğin bir yer varsa buradan alınır bir şey.
Gel şurada ilginç bir şey var. Gel. Şu şimdi oyuncak mı? Bu nedir aga?
Boyalı.
<laughs> Nedir lan?
Yani bunu böyle yiyorlar mı acaba? Paskalya yumurtası gibi. Hayvanı inşallah boyamıyorlardır. Ya da ne manası var ki bunun?
Civciv, bilmiyorum. Civcivleri boyuyorlardı hatırlarsan.
İçi de mi pembe acaba?
Hiç görmedim öyle bir yumurta.
Gereksiz yani.
Öyle bir yumurta görmedim ama dışı boyanmışını ilk defa görüyorum. Fiyatı da hocam dört tanesi elli bahtmış. Bir buçuk dolar yapar.
Dondurmalar var. yüz yirmi beş baht. İyi. Gene buranın fiyatlarına göre iyi.
Yani ben şimdi bilmiyorum. Dondurma tüketmediğim için bir şey bilmiyorum ama bu büyük mesela. Bunlara üç dolar, dört dolar bence normal.
Aha.
Değil mi? Kocaman şey, yarım kiloluk bir şey.
Ne kadar bir çeşidi var. Bak mesela şey, Nestle'nin
Nestle'nin o içi parçacıklı bir şey.
yetmiş baht.
Ha, çikolata parçacıklı.
Ha, beyaz çikolata parçası. Güzel dondurma.
Ne kadarmış mesela o?
yetmiş baht.
Aa, mesela iki dolar. Yemek istiyorsan alalım.
Evet alalım ama şimdi dolaşırız bir yere aldım.
Tamam.
Ya da alayım.
Aslında markette bitiyor Sevda Hanım, sen bilirsin. Böyle hocam size bir tane toptancı marketini göstermeye çalıştık diyelim. Yine ben şimdi videoyu burada kapatayım. İlginç başka bir şeyler daha görürsek sizin için kayda almak isterim. Ama biz sanırım gezimizi tamamladık gibi. Hocam videoyu kapattım demiştim ama şu meyvelerden de devam edelim. Mandalinin kilosu üç dolar. Mandalina'nın. Portakalın kilosu iki dolar. Hocam e, Dragon Fruit'un kilosu bir dolar. Burada elli dokuz yazıyor ama neye yazmış onu anlayamadım. Yani iki tür Dragon Fruit var. Ha, biri küçük, küçük birisi büyük. Büyük olan elli dokuz, küçük olan yani bir buçuk dolar ve bir dolar Dragon Fruit'un kilosu. Kavun nerede görürsem göstereyim. Bunları unuttuk size göstermeyi. Mesela bir dolar Dragon Fruit. Mango hocam kilosu altmış dokuza da var. altı dolara da var. Anlayamadım. Hocam tay, tayvay, tavai mango mu? Hocam bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, bir buçuk dolar. Yeşil mango bir dolar.
Bak salatalık var.
bir dolar yine mango.
Yoklukta yenir yani bu.
Hıyartalık öyle kocaman bir hıyartalık. Kilosu yirmi sekiz baht, yani yaklaşık yetmiş beş sent. Domatese geldik hocam. E, iki kilolukmuş bunlar. doksan beş yani üç dolar. iki kiloluk domates üç dolar. Hızlı hızlı geçelim. Mesela şu iceberg miydi? Iceberg iki dolar. Hızlı hızlı sizin için geçeyim. Hocam şöyle biber. Oy pahalıymış o, dört dolar. Yalnız ne o? Tanesi mi kilosu mu bilemiyorum hocam. Bunlar bakın böyle tek tek paketlemişler. Demek ki kıymetli. dört dolar.
Evet, ananas hocam tanesi bir buçuk dolar, e, dört dolar yazan yerde var da anlayamadım onu. dört dolar kilosu mu? Açıkçası anlayamadım hocam ya. Ucuz yalnız burada pineapple ucuz. İşte bir buçuk dolar burası. Böyle muz salkımı dört dolar. Büyük bir muz salkımı. Gerçekten büyük ama. E, greyfurt hocam üç dolar. Ki bunlar çok daha büyük de oluyor değerli arkadaşlar. Bakın elimden ölçmeye çalışın. Devasa yani Ezgi'nin kafası kadar olanı var. Pazarda onun da videosunu çekeceğiz, size göstereceğiz. Kavunu unutmuştum az önce. Evet, kavun hocam bir dolar. Kavunun kilosu bir dolar. Bakın şu kavun bizim Türk kavununa benzeyen olan kavun iki dolar. Elma. Elmalar ithal. Hocam altmış dokuza düşmüş, bir buçuk dolar paketi. Evet. Ya bir sürü elma çeşidi var. Şimdi hepsini tek tek saymayayım. Bakın burada dört dolarlık olan da var. O kiraz. Oy altı dolar. İndirime girmiş, ona rağmen altı dolar. dört yüz elli grammış değerli arkadaşlar. Çilek dört dolar gibi bir şey. beş dolar gibi bir şey hocam. Yaban mersini sanırım şurada, tam bilmiyorum ne olduğunu. bir buçuk dolar gibi. Ezgi orada başka ilginç bir şey buldu herhalde.
İç dünya turp yani yedi dolar falan bu.
Oy.
Yazık günah, bunların turpları yok herhalde.
Evet, pahalı. Aynen, pahalıymış. Ya işte neden pahalı olduğunu bilemiyoruz ama burada yaşasak deneye deneye aslında insan öğrenir değerli arkadaşlar. Peki hocam, renk kattınız. Sağ olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz şimdilik videoyu, videoyu burada kapatıyoruz.
Yukarıda hava nasıl?
Peki. Renk kattınız hocam, sağ olun. Teşekkürler.